Kız Kalesi'nin büyük değişimi. Kız Kalesi'nde yaşanan büyük ve gurur verici bir dönüşümden bahsetmek istiyoruz. Bu dönüşümün öncüsü Mersin Valimiz Sayın Atilla Toros'tur. Kendisine Kız Kalesi'nin güvenliği ve huzuru için gösterdiği vizyoner liderlikten dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca gece gündüz demeden kalenin cesur koruyucuları olan emniyet mensubu polislerimize ve bu sürece gönülden destek veren duyarlı işletme sahiplerimize de minnettarız. Artık Kız Kalesi yedi yirmi dört aktif olan üst düzey güvenlik ve kamera sistemleriyle donatılmış durumda. Misafirlerimiz burada tatillerini gönül rahatlığıyla geçirebiliyor. Her geçen gün artan ilgiyle Kız Kalesi Mersin'in en gözde tatil noktalarından biri haline geldi. Burası artık sadece tarihiyle değil, güvenliğiyle, düzeniyle ve misafirperverliğiyle de örnek bir destinasyon. Evet, Kız Kalesi artık sadece bir efsane değil, aynı zamanda çağdaş ve huzurlu bir tatil deneyiminin sembolüdür. Bir sonraki videomuzda Mersin'de turizm açılımının ardından en çok ilgi gören, büyük zincir otel yatırımcılarının dahi dikkatini çeken ilçelerimize değineceğiz. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.